En sevdiğim gün cumartesi geldi sonunda be.
Ben de geldim canım. Bakalım sana eşek şakası yaptıktan sonra da sevecek misin cumartesiyi? Ne yapıyor lan burada? Aha, beni umursamadı bile. Ne oluyor sana Gray? Beni görmezden mi geliyorsun sen? Benden sıkıldın mı yoksa? Niye umursamıyorsun lan beni?
Selamun aleyküm Gray kanka. Hiçbir zaman arkadaş edinemeyeceğim değil mi?
Beni umursamayacak kadar cesur musun görelim bakalım.
Ah selam kanka.
Çekil önümden.
Başım döndü be. Bugün niye kimse beni dinlemiyor? Niye çocuklar ya?
Kusuruma bakma Simon. Ama şu an çok daha önemli bir iş üstündeyim. Arkadaşlar fark ettiyseniz erkek arkadaşım Gray beni görmezden geliyor. Ama şimdi öyle bir şey yapacağım ki beni fark etmeme şansı yok. Sonunda bitti be. Yoruldum. Şimdi görmezden gelirse kördür bu çocuk be. Selam aşkım benim. Gray. Hey Gray, duymuyor mu beni? Neden ilgini çekemiyorum senin, çıldırtma beni.
Vay canına Wenda. Bu heykeli sen mi yaptın gerçekten de? Harika ötesi yapmışsın Wenda be.
Harika ötesi yapmışsın Wenda be.
Güzel değil mi güzel? Ama aptal Gray dönüp bakmadı bile. Bu çocuğun benimle bir derdi mi var lan? Gray'i benden kimse alamayacak. Sonsuza kadar benim olacaksın Gray. İstesen de istemesen de.
Wenda, bizi korkutuyorsun. Azıcık sakin olamaz mısın acaba?
Lütfen biraz sakin ol Wenda ya.
Sakin olacağım tabii. Ama erkek arkadaşım bana sırılsıklam aşık olduğunda tabii.
Wenda kesinlikle kafayı çıldırmış.
Lütfen bizi koru kadınım lütfen.
Ne bu tantana çocuklar ya? Cumartesi sabahını mahvettim Wenda ya.
Ne dedin sen? Ha Black mi doğru dedin? İlk defa seni gördüğüme sevindim canım benim.
Sen kafayı yemişsin Wenda.
Canım arkadaşım benim, bana harika bir fikir verdin.
Hay ağzıma başlayacağım ya. Ne geldi aklına? Wenda bıraksana beni. Nereye götürüyorsun beni be?
Vay canına be. Zoe'nin hikayelerini çok seviyorum ya.
Seni incitmek istemedim Black, lütfen.
Beni havaya fırlattın. İznin bile yoktu. Şimdi bedelini ödeyeceksin.
Aman Rabbim, biri bana yardım etsin. Az daha yaklaş.
Bu Sprunki bölümleri çok komik abi ya.
Galiba seni görmesini istiyorsun öyle mi?
Aynen öyle. Tam da yapmaya çalıştığım şey o Black.
Canımı acıtıyorsun ama Wenda.
Aha, kocaman bir Osmanlı kılıcı bu. Daha önceden niye çıkarmadın oğlum bunu? Şimdi B planına geçiyoruz, tamam mı? Ama önce birazcık makyaj yapalım. Çok çok güzel olmam lazım bu sefer. Biri bana yardım etsin lütfen.
Wenda senin yüzünden kafayı yiyeceğim kesin.
Şu an çok tehlikedeyim ya. Bu kadar olmaz ya.
Hadi be, Doey nasıl öldü şimdi?
Gray benimle ilgili her şeyden görmezden geliyor abi. Birazdan çileden çıkacağım ama. Bu sefer yapacağım şey çok daha büyük olacak. Bu sefer beni kesin duyacak. Sevgilim Gray için her şeyi yaparım.
Wenda'nın kendine gelmesi için lütfen like atın. Wenda emin ol ki buna değmeyecek ya.
Hadi be. Kılıç nereye gitti ki şimdi Black?
Yatağın solundan mı kalktın sen Wenda bugün?
Kapa lan çeneni. Gray beni fark edecek abi. Yoksa asla durmam.
Wenda lütfen bırak beni.
Of tamam ya. Gray aşkım, neden ilgilenmiyorsun benle? Beni tekrar sevmesi için yoruma Wenda ve Gray yazar mısınız? Önceden benimle sürekli konuşurdu. Ama şimdi neden beni görmezden geliyor? İlişkimizin bu şekilde bittiğine inanamıyorum ya.
Bu ıslaklık da ne be? Wenda aşkım, ne oluyor sana? Uyuyor musun?
Beni umursamıyorsun ama neden şimdi?
Az bir dakika, dediklerini duymuyorum. Heh, şimdi söyle aşkım.
Sen sabahtan beri şarkımı dinliyordun lan. Ne kadar aptalım ya.
İnşallah her şey yolundadır Wenda. Sagopa dinliyordum ben de.
Ben de dinleyeceğim aşkım.
Ama sen rap sevmezdin. Her neyse canım. Ben de hep seninle şarkı dinlemek istiyordum Wenda'm.
Anne bu ne ya? Ben bu şeyi yemem.
Onu seve seve yiyeceksin Wenda.
Onu seve seve yiyeceksin Wenda. Yoksa arkandan ağlar, anladın mı?
Tamam anne.
İyi bir kız ol ve ağlamayı kes.
Tamam, belki de göründüğü kadar kötü değildir. Of ya, çok korkuyorum. Kesin kusacağım kesin. Yapamayacağım. Çok çok üzgünüm anne.
Üzgün olma Wenda. Sadece ye dedim.
Lütfen anne yapma ya.
Bana itaat edeceksin.
Ama yemek istemiyorum işte. Dur vurma.
Benim kurallarıma uyacaksın. Ye şunu.
Ya anne beni korkutuyorsun.
Ha demek gerçekten korkmak istiyorsun Wenda.
Hayır hayır tamam anne. O zaman çabuk yedir. Bunun tadı kesinlikle fare zehri gibi. Iy.
Bütün tabak bitecek. Çabuk.
Üvey ailem gerçekten çok katılar. Dışarıda oynamama bile izin vermiyorlar. Asgari ücret bari verseler.
Asgari ücret mi dedin sen? Bir de bizden para mı istiyorsun?
Yok yok bahçe işi dedim.
Wenda, sana dedim ki çimler tam 2 santim olacak. İstisna olmayacak. Eğer çalışmak için para alacaksan her şey mükemmel olmalı. Aptal Wenda.
Üzgünüm anne. Ama anne lütfen. Zaten elimden geleni yapıyorum ben. Bana azıcık merhamet et.
Merhamet zayıf Sprunkiler içindir Wenda.
Ne diyorsun ya?
Demek ki evimde kalmayı zor yoldan öğreneceksin.
Sana yardım edeceğim.
Eyvallah Pinky.
Sıçtık be!
Cezası bitmeden arkadaş ziyareti yok dedim.
Herkes kaçsın.
Kadın kafayı yemiş, ne yapacağım şimdi?
Bu Wenda'ya 1000 kere söyledim odanı temizle diye. Ama sarı güçle iyi iş çıkarmış.
Beklesene, galiba burada toz buldum.
Tamam, şimdi odası mükemmel oldu.
Anne babiş artık yetmez mi ya?
Hala odanda kurallara aykırı bir şey var mı diye bakıyoruz Wenda.
Hey, bu oyuncak olması gereken yerde değil.
Hayır ayım muzoyu rahat bırakın ya.
Muz artık çöpe gidiyor.
Baba lütfen yapma ya.
Kural 22 diyor ki mükemmelleştirilmemiş her şey doğrudan çöpe gider. Bu şey muzu olsa bile.
Ama düzenlemiştim anne vallahi ya.
Kural kuraldır, bahane yok Wenda.
Daha taksidin bitmedi senin muzoya.
Uslu kız, düzensizlik aramaya devam haha.
Uslu kız. Düzensizlik arama devam haha.
Yeni tokam harika. Tam bir aydır para biriktiriyorum. Ve sonunda aldım. Çok güzel oldum ya.
Bu evde süslü toka takamazsın.
O iğrenç şeyi ver bana. Bu evin kurallarını öğreneceksin Wenda.
Bütün hevesimi kırdınız ya.
Bu gece daha sert kuralları gözden geçirelim hayatım.
Of ya yine mi kural?
13. kural neydi söyle bakalım.
Bilmiyorum ki baba.
Hayal kırıklığına uğratma.
Sabah yemek yemedim diye mi? Ay kafam ya.
Yine başarısız oldun.
Hayal kırıklığısın Wenda.
Nasıl anne bu ya?
Bütün kitabı tekrar oku. Birinci kuraldan başlayarak tabii ki de.
Bu korkunç. Bunu hak etmedim. Yardım için videoya like atın.
Oha ne oluyor chat? Wenda ailesinden çok fazla şiddet görüyor.
Senden iyice bıktık Wenda. Yaramaz çocuk.
Şu haline bak. Çok saygısızsın. Seni neden evlat edindik ki?
Ama ben size hiçbir şey yapmadım ki valla.
Çok kabasın Wenda.
Sana baktığımız için bize teşekkür borçlusun Wenda. Ömür boyu
Ömür boyu cezalısın.
Bunu yapmayacağım.
cezalısın. Seve seve yapacaksın Wenda.
Seve seve yapacaksın Wenda.
Hay hapşuracak zamanı buldum bir.
Sen de bir ses duydun mu?
Eğer küçük bir fare saklanıyorsa onu kesin bulacağız.
Gray ve Orun çabuk gelin ya lütfen.
Ortaya çık çabuk.
Evimize kimse giremez.
Bir dakika ya, dışarıda ne oluyor abi?
Erkek sen çık dışarıya korkak.
Bir dakika lan, bu Pinky.
Ne yapacağım ben ya?
Ağacın orada osuruk sesimi duydum ben.
Ölmek istemiyorum lütfen.
Kokunu alabiliyorum küçük fare seni.
Yapma lütfen, yapma.
Aptal kurallarınızdan bıktım be.
Ne dedin sen Wenda? Hayır. Mahvediyorsun.
Başlarım kurallarınıza. Hayatımı mahvettiniz be.
Bittin sen Wenda.
Fena bittim ben harbiden. Kaç kızım kaç. Yakalanırsam dayak büyük.
Oh az daha yakalanıyordum. Ama Wenda'ya yardım lazım.
En kötü yaramazlığını yaptın Wenda.
Biliyorum anne baba. Ama en iyi dostum için yapmalıydım.
Artistliğinin bedelini ödeme zamanı Wenda.
Erkek erkeğe dövüş.
Ufaklık ne yaptığını sanıyorsun sen?
Bir tane böcek daha var.
Lütfen vurma. Ama nasıl çocuklar?
Evimden çıkın ufak şeyler sizi.
Türk saldırısına hazır ol moruk.
Elektrik faturasını ödemedim mi ben ya? Işıklar gitti.
Terbiyesiz Sprunkiler.
Saygıyı hak etmiyorsunuz.
Gerçekten çok kötü çocuklarsınız siz.
Daha dayak bitmedi.
Kaç aşkım kaç.
Evimden kaçıyorum ya.
Allah razı olsun çocuklar ya.
Artık özgürsün Wenda.
Harikaydı.
Hey Oren, beni dinlemek zorundasın. Ha, kim var lan orada? Oradaki her neysen göster kendini. Muruna sen miydin? Çalıda saklanan da Vayrum mu?
Ne kadar akıllısın sen Pinky.
Nedense seni gözlerim bir kebap olarak görüyor. Ve ben kebap çok severim güzelim.
Pinky'yi hiçbir yerde bulamıyorum çocuklar. Lütfen bana yardım edin. Bensiz yaşayamaz o. Muruna, Vayrum, Pinky kayıp. O benim sevgilim. Bakın işte fotoğrafı da bu.
Biz öyle birini yemedik ay görmedik işte.
Ama onu bir saattir arıyorum.
Sana soda iç demiştim Muruna.
Lan bu Pinky'nin tokasıydı. Siz iki aptal bana yalan mı söylüyordunuz yoksa sevgilimin intikamını alacağım sizden.
Sakın Muruna'ya dokunmaya kalkma Orun.
Olamaz. Bu yaptığınız şey çok korkunç.
Merak etme Orun. Seni de tatlı niyetine Pinky'nin yanına yollayacağım.
Lütfen, lütfen beni yeme Muruna.
Ama şimdi midemde tekrardan birleştiniz işte.
Harika iş çıkardın canım.
Ama hala açım. Şimdi dürüm yapmaya kurban arama zamanı. Brut da aynı çikolataya benziyor be.
Ne oluyor lan? Kim konuşuyor? Ne yapıyorsunuz lan siz?
Hızlıca yiyip gideceğiz canım Brut.
Ay ne kadar da açım bir bilsem Bayrum.
Muruna ne biçim midem var be. Ay doğru ya midem benim. Sabah oldu, kalk hadi ready.
Bırakın gideyim.
Yedim bile ready.
Tadın harbiden güzeldi.
Sonunda dondurmama kavuştum be.
Hadi bir üst seviyeye geçelim.
Tamam ama çok dikkatli ol. Üst seviyede durdurulamaz olacağız. Pekala. Artık çok daha fazla yemek yiyebileceğiz.
Ne kadar da huzurlu ve adalet dolu bir gündeyiz böyle. Keşke herkesin hayatı böyle olsa. Nedense gözüm kararıyor. Birisi suyumu mu içiyor?
O be Kızılay soda gibiydi. İyi geldi.
Bu gördüklerimi hafızamdan nasıl sileceğim? Sana yalvarıyorum Muruna. Bana zarar verme.
Fena sıçtın oğlum.
Hiç merak etme, pek yakında hatırlamayacaksın zaten.
Yeme onu lütfen. Hem bence tadı çok kötüdür.
Kes sesini Mr. Tree. Aynı eski kötü ailem gibi konuşuyorsun sen de.
Babiş ben çok ama çok açım. Ufacık bezelye tanesi beni asla doyurmaz ki.
Ama sizin yemekleriniz çok fazla. Ha, biraz da olsa bana da verir misiniz?
Verdiğimiz yemeği de beğenmiyor musun? Defol, çabuk odana git.
Tabakları ağzına kadar yemekle doluydu. Ama benim tabağımı unutmuşlardı.
Bu gidişle açlıktan öleceğim. Ne kadar kötü ebeveynsiniz siz ya. Neyse oruç tutayım bari. Hey sen de kimsin? Uzak dur benden hemen.
Merhaba Muruna, benim adım Black. İstersen açlığını sonsuza kadar bastırabilirim.
Hiç güvenilecek bir tipin yok ama gerçekten çok açım. Belki ufak bir ısırık alırım.
Hadi al lütfen Muruna. Yedikten sonra harika hissedeceksin.
İyiyim o zaman.
Akıllı bıdık seni. Yıkım başlasın.
Ne oluyor lan bana? Midem içimden çıkmaya çalışıyor gibi hissediyorum. Nedense gördüğüm her kötülüğü yemek istiyor gibiyim. Olamaz ya, bu çok acı verici.
Oley be! Sonunda özgürüm abi. Çok açım.
Harika oldu. Benim işim bitti.
Muruna sen ne kadar çok ses yapıyorsun böyle. Ne oluyor lan?
Oradaki şey de ne?
Benim anne. Bu da Vayrum.
Çok açım ben Muruna.
Artık kimse bana ne yapmam gerektiğini söyleyemez.
Bu ne demek oluyor kızım?
Açlığımı bastırmam lazım.
Gelin lan buraya. Bizden kaçamazsınız.
Ölmek istemiyorum Muruna, lütfen.
Muruna lütfen bizi bırak.
Sonunda dişime değer bir şeyler yedim. Ama açım hala.
Harikasınız dostlar.
Daha fazla yemek ver.
Daha fazla mı? İşte Sprunki'de istediğiniz kadar yemek var. Buraya kadar izleyenler yoruma Black yazsın.
Gerçekten istediğimiz her şeyi yiyebilir miyiz orada Black?
Beni bile yersiniz.
E o zaman yiyelim Black.
Önce ben yiyeceğim.
Ne oluyor lan orada?
Artık senin emirlerini de dinlemeyeceğim Black.
Hey Muruna dur, şaka yaptım ben. Beni yemeyeceksin lan, dur.
Ve Black bana asla burada yemeksiz kalmayacağımı söyledi.
Tamam da Muruna ben yemek değilim. Git döner falan ye lütfen.
Muruna dur lütfen. Senin kötü bir kız olmadığını biliyorum. Her şey kontrolden çıkmadan önce bir şeyler yapmam lazım. Tekrar iyi birisi olmak için bu elmayı yemen lazım.
İzleyen herkes videoya like atarak Muruna'ya yardım etsin lütfen.
Aferin, şimdi elmayı yedir ona.
Vallahi burada yem ben olacağım gibi ama.
Aman Rabbim, işe yaradı mı? Aha, valla işe yarıyor.
Bir dakika lan. Ne yedirdiniz siz bana az önce? Midem çok kötü oldu. Şişmanlıyor gibiyim.
İyilik elmam ve like'lar işe yaradı.
Sonunda özgür kalabildik, çok sağ olun.
Orada sonsuza kadar kalacağım sanmıştım.
Aman Rabbim, bu gerçekten çok iğrençti.
Bu yaptığını ödeyeceksin Muruna.
Biz hiçbir zaman kötü olmak istemedik. Lütfen affedin bizi.
Evet, bu onların suçu değil. Her şeyin suçlusu Black.
Ne yani?
Black.
Benim gitmem lazım kankalar. Gidip birazcık tövbe edeceğim de. Üzgünüm. Yaptığım şey için özür dilerim. Al sana taptaze bir elma vereyim. Seni iyi bir kız yapacak.
Ay çok teşekkür ederim. Elmaları çok severim.
Sakın o elmaya dokunma.
Ne oldu ki yahu?
Olamaz, Orun ölmüş.
Sineklere baksanıza. Dostum seni fena harcamışlar.
Bunu sana kim yaptı bebeğim?
Korkunç.
O ölmeyi hak etmedi abi ya.
Hayır, bu adil değil. Orun'un katilini bulacağım. Benden asla saklanamayacak. Her katil olay yerinde birkaç iz bırakır.
İşte bizim kova kafalı Brut. Suçlu sensin.
Ne? Ben miyim? Vallahi değilim. Bunun bir açıklaması olmalı Wenda.
Umarım vardır moruk.
Ben uyurken birisi kovamı çalmış. Vallahi benim haberim yok çocuklar. Durun.
Durun lan.
Ne yapıyorsun sen Vineria?
Brud'un kovasını ödünç çaldım. Dün bahçede gezinirken kurumuş çiçekler görmüştüm. Çiçeklere zaafım olduğunu biliyorsunuz. Etrafta çiçeklere su taşımak için bir şey aradım. Tabii biraz daha bakınınca Brud'un kovasını alayım dedim. Zaten bir insan kafasında niye kova taşısın ki? Çiçeklerim ölüyordu. Gel bakalım.
Hay sinek gibi seni ben.
Tamam, onu uyandırırsam sıkıntı büyük. Mükemmel oldu. Ama suyu alıp geldiğimde hayvanın biri çiçeklerimi kopartmıştı. Ben de kovayı hafifçe yere fırlattım işte. O kadar.
O kovanın daha taksiti bitmedi aptal Vineria seni. Hay başlayacağım ya.
Hadi inandık diyelim. Oh, bu da ne? Bu Pinky'nin kurdelesi değil mi? Neden kanlı lan bu? Nedense kafandaki kurdeleyle de aynı Pinky. Çok şaşıracaksınız çocuklar ama katil Pinky. Bu çiçekler. Bunlar senin mi? Hadi itiraf et korkak tavşan seni.
Pekala. Kimseyi incitmek istemedim. Özür dilerim Vineria, çiçekleri toplayan bendim. Ya ne kadar da güzel çiçekler bunlar. Tıpkı gökkuşağı gibiler. Oo, pembe kurdelemle demet olunca çok daha güzel olacaklar.
Biri kebap mı yaptı be? Oh! Hey Pinky, dürüm mü sarıyorsun sen orada?
Ben Orun'a karşı hep romantiktim. O yüzden ona güzel bir hediye vermek istedim.
Bir dürüm değil ama çok sağ ol Pinky.
Aşığım sana Orun'um.
Ya Pinky, harikasın sen.
Yani onun için böyle suç işledim ben.
Kafanı kıracağım senin Pinky.
Özür dilerim Vineria lütfen.
Katil değil misin?
Vallahi değilim.
O zaman bu kan lekeleri ne Pinky?
Bilmiyorum Wenda, bilmiyorum.
Yani bunu açıklayamıyorsun ha?
Hayır Wenda, sadece ben. Bir dakika lan. Grey'in elindeki kırmızı lekelere bakın.
Sıçtım. Ne kırmızı lekesi kızım ya?
Ellerini göster bana çabuk Gray. Bu kırmızı lekeler her şeyi açıklıyor Gray.
Evet, açıkla.
Çocuklar lütfen. Ben Orun'u asla öldürmem ki. Kankam o benim.
Bırak lan yalanı. Bize gerçekleri söyle Gray.
Evet, konuş.
Of tamam be tamam. Bu kan değil bu sos. Gizlice fast food yiyemedim be. Elimde bir tanecik pizza dilimi vardı. Var ya kebap kadar lezzetliydi valla. Ama sonra bizim salak Brud'u gördüm işte.
Ölüyorum açlıktan. Allah rızası için biri yemek versin bana. Neyse eğer uyursam açlıkta hissetmem değil mi?
Üzgünüm kanka.
Üzgünsün he. Lan bir dilim alsam ne olur da aç göz.
O zaman katil kim abi?
Geriye kalan tek şüpheli sensin Wenda.
Sana bir daha yemek veren ne olsun?
Bir dakika.
Bismillah.
Açıkla kendini Wenda.
Hadi ama çocuklar, dedektif olan benim.
Suçu üzerimize atmaya çalışıp kendini sıyırmaya çalıştın sen.
Yemin ederim ben suçsuzum ben.
Yaptığının bedelini ödeyeceksin Wenda.
Lütfen durun. Ne yapıyorsunuz? Kafayı mı çıldırdınız siz? Bırakın gideyim ya.
Kankalar onu bana salın.
İşte yanarak ödeyeceksin bunu.
Evet, siz kafayı yemişsiniz lan.
Kebap olacaksın işte, daha ne?
Yardım edin lütfen.
Seni kimse kurtaramayacak Wenda.
Sakin olun çocuklar. Wenda'yı neden kızartma tavuğa çeviriyorsunuz siz?
Orun yaşıyorsun sen. Hayatta olmana çok sevindim bebeğim.
Orange yaşıyor, harika.
Ama fare gibi ezilmiştin. Ne oldu sana?
Aslında çiçek buketimle mutluca yürüyordum. Sonra birden yerdeki kovaya sıkıştım. Hangi akıllı koyduysa artık. Sonra yerde bir şey yüzünden yere düştüm ve bam! Ondan sonrasını galiba hatırlamıyorum. Ve işte öyle Pinky, ölmedim yani.
Yani başından beri bu kırmızı şey sos muydu? Hepimiz masumuz.
Olamaz, çok fazla vaktim kalmadı. Hayır. Kebapçı usta sen misin? Hayır, niye ben ya?
Kim bağırıyor lan? Pinky sen misin? Lan biri ölmüş. Pinky kim yaptı bunu sana?
Gray Imposter'ı gördüm. Sana onun kim olduğunu söyleyeceğim. Hayır, sanırım öldüm ben.
Ölmemiştim Pinky ya. Çocuklar hemen toplanın, bir ceset buldum çabuk.
Ne bu tantana Gray?
Pinky'yi yaprak döner yapmışlar, ekrana bakın.
Hayır olamaz. Aşkım sana kim yaptı bunu? İntikamını alacağım Pinky.
Ben de yanındayım.
O zaman imposter kesin Black'tir. Başka kim olacak ki?
Bence de Black.
Ben de ona oy vereceğim abi.
Bence her şey ortada çocuklar.
Kebapçılardan bıktık iyice burada.
Ya siz kafayı mı çıldırdınız? Ben değilim.
Black doğru söylüyor. Onu zaten görev yaparken görmüştüm.
Of ya, kime güveneceğim ki? Ne yapmam lazım şu an? Sizce katil kim, yorumlara yazın.
Black'e güvenebiliriz. Hadi bebeğim lütfen.
Of tamam. İnşallah ölmem ya.
Kime oy verdin ki Gray?
Doğru olanı yaptın mı Gray?
Hiç adil değil ya.
Black'e bir şans daha vermeyi seçtim.
Harikasın Gray. Doğru seçim. Çok sağ ol valla Wenda.
Sen tam bir ahmaksın Gray.
Imposter sen misin Brud?
Böyle kötü bir karar vermene inanamıyorum Gray.
Senin yüzünden öleceğiz.
Sadece seyircilerin istediğini yaptım ben ya. Yaptılar sana kanka. Imposter buralarda olmalı.
Gelme lan peşimden hain kostak. Gray Imposter'ı buldum. O şeymiş.
Kapıyı kapattı ya. Kendini göster, kimsin lan? Lan bu şey inşallah ketçaptır. Kansa bittim ben. Simon ne yaptılar sana baba? Tavuğa dönmüşsün. Herkese haber vermem lazım.
Yalancılardan nefret ediyorum ben. Ne oluyor lan? Imposter sen miydin?
Ben de bana doğru koş. Eğer sen de ölürsen yaşamak için hiçbir nedenim kalmaz. Değil misin sen? Bebeğim. Beni duyuyor mu aşkım? Neden tuhaf davranıyorsun sen? Lütfen bebeğim. Bana cevap ver hadi.
Bu bıçağı bir cevap olarak gör sevgilim.
Lan niye herkes katili söylemeden ölüyor? Wenda lütfen beni yalnız bırakma.
Sen müthiş birisin canım benim.
Imposter'ın kim olduğunu söyle aşkım.
Lütfen üzülme benim için aşkım.
Olamaz Vendam. Bu hiç adil değil. O katili ellerimle boğacağım abi.
İki kişi daha mı öldü?
Bu imkansız.
Yine beni suçlayacaklar.
Imposter sensin.
Onları sen öldürdün. Defol git buradan.
Yanlış düşünüyorsunuz. Hey Gray, bana inanman lazım kanka.
Üzgünüm Black ama galiba sendin o.
Sizi suçlayamam. Tabii ki kötü adam ben olacaktım değil mi? Umarım buradan sağ çıkarsınız Gray.
Sen imposter değil miydin Black?
Ama yine de bana oy verdin Gray. İşte bu ölmekten çok daha acı vericiydi.
Eğer Black değilse kim bu abi? Ne sen miydin kova kafalı? Sana inanmıştım ben lan.
Ben de değilim ki Gray.
Artık sen ve benden başka kimse kalmadı Gray.
Orun imposter sendin demek ki.
Burada işim birazdan tamamen bitecek kanka.
Arkadaş olduğumuzu zannediyordum be.
Ama yapmam gereken şey arkadaşlıktan daha önemli.
Allah rızası için bir şey yapma Orun.
Öleceksin Gray.
Fena sıçtım ben. Aha oradaki Black mi lan?
Selamün aleyküm kanka. Seni hayatta tutacağıma söz vermiştim.
Çek lan pis ellerini üzerimden seni psikopat Black.
Meğersem herkesi öldüren Orun'muş. Black özür dilerim.
Kankam için her şeyi yaparım Gray.
O zaman ikimiz de öleceğiz Black.
Ne yani her şey bitti mi? Black'i ve diğerlerini kurtarmam için videoya like atın dostlar. Sizden özür dilerim.